Efendim, Moğolistan'da yürütülen kazı çalışmalarında Türk tarihine ışık tutacak eserler ortaya çıkarıldı. Ötüken bölgesindeki kazı çalışmalarında Bilge Kağan ve Kültigin'in babası İlteriş Kağan'ın külliyesiyle Türk adının ilk kez geçtiği yazıt bulundu. Eserler Uluslararası Türk Akademisi ve Moğol Bilimler Akademisi Arkeoloji Enstitüsü işbirliğinde yürütülen kazılar sırasında keşfedildi.
Moğolistan'ın Nomgon Ovası'ndaki kazı çalışmalarında İlteriş Kağan'ın külliyesi ve Türk adının ilk kez geçtiği Göktürk döneminin en eski yazılı anıtı ortaya çıkarıldı. Külliyenin Göktürk Devleti'nin hükümdarları Bilge Kağan ve Kültigin'in babası İlteriş Kağan'a ithaf edildiği belirtiliyor. İlteriş Kağan yazıtında on iki satırlık eski Türk yazısı yer alıyor. Yazıtta Tanrı, Türk, Kutluk ve Tümen gibi kelimeler de tespit edildi. Uluslararası Türk Akademisi Başkanı Darhan Kıdırali, yazıtların Türkçe ve Soğdca dillerinde yazıldığını açıkladı.
Türk kelimesi ilk defa geçen ve önemlisi de Bilge Kağan ve Kültekin'in babası olan e, Türk e, Hakanlığını, devletini tekrar e, inşa eden büyük e, hükümdar e, Kutluk İlteriş Hakan'ın yazıtının bulunması tabii ki e, bilim dünyasında büyük bir coşku e, oluşturmuştur. E, biz tabii bu çalışmalara Türk Akademisi'nin kurulduğu günden itibaren e, gönül verdik ve iki bin on dört yılında Moğolistan Bilimler Akademisi ile bir memorandum imzaladık ve akademiye bağlı Arkeoloji Enstitüsü ile birçok kazılar gerçekleştirdik.
Moğolistan'ın Nomgon Ovası'ndaki kazı çalışmaları iki bin on dokuz yılında başlatıldı. Salgın nedeniyle iki yıl ara verilen kazı çalışmalarına Temmuz iki bin yirmi ikide yeniden başlandı.
Burada önce balbal taşlar ortaya çıktı. Böyle oturan yere, hükümdar gibi oturan fakat kafatası yok balbal taşlar. Sonra bark, yani hükümdarın bir e, genellikle e, Kültekin'de de Bilge Kağan'da da öyledir. Bir bark bulundu. Orada birçok keramik, seramik ve e, malzemeler. Sonra onun etrafından çok sayıda balbal taşlar. Onların hepsinde aşina damga vardı. Genellikle aşina damga hükümdara aittir.